Boşanmada 3 kere boş ol demek yeterli mi? Bunun süresi var mı? Şimdi öfkeyle boşamak akıllıca bir davranış olmadığı için boşamanın da temizlik sürelerinde 3 kere de yapılması gerektiğini Resulullah uygulamada anlatmış. Nasıl yapacak? Kadın temiz, ilişki kurabilecek şekil var. Orada diyecek ki ben seni bir talak ile boşadım. O temizlik süresi bitecek, kadına tekrar dönmeyecek. Yani eğer bu sözü söyledikten sonra tekrar kadınla ilişkiye girerse o zaman bir talak hakkı gitmiş olur. Boşama süreci durur. İki talak hakkı kalmak suretiyle boşama süreci durur. Ama kesin boşamak isteyen birisinin sünni talak diye ifade edilen Resulullah'ın sünnetine göre boşamanın şekli bir temizlik, bir talak. Aradan bir hayız dönemi geçecek. İkinci temizlik, ikinci talak. Bir hayız dönemi daha geçecek. Üçüncü temizlik, üçüncü talak söylenmek suretiyle. Yani bu uzun aşamalı düşünme ile geri dönülme imkanı olabilen bir boşama biçimi olduğu için buna sünni talak denmiş. Bir de bid'i talak var. Üçünü birden söyleyerek efendim kadını boşamak. Bunu da bir talak saymak suretiyle boşamak kabul eden de var. Üçünü birden söyledi, ağızdan çıkan söz itibar olunur. Üçü birden söylendi diye üçünü birden sayan da var. Eskiden insanlar, hocalar ders okutuyor ya, Kitab-ı Talak diye fıkıh kitaplarında var. O bölümü okurken ağzımız alışmasın diye tı, lam, kaf derlermiş. Talak kelimesini t harfi, lam harfi, kaf harfi. Ağzımız alışmasın diye tı, lam, kaf derlermiş. Yani söze dikkat edin, düşünceniz olur. Düşünceye dikkat edin, davranışınız olur. Davranışa dikkat edin, karakteriniz olur. Ağızdan çıkan söz önemli. Üç şey var ki ciddisi de ciddi, efendim şakası da ciddidir diyor. Nikah, talak, iman. Bu konularda insanın kendisini bir doğru makama oturtup ona göre davranması söz konusu.